Yıl 1623, Londra. E4, B6, D4, mükemmel merkez. Fil B7, piyonu istedi, fil D3 ile savundu. F5. Greco'nun yerinde siz olsanız ne oynardınız? Cevabınız E alır F5 ise tebrik ederim. Fil alır G2. Evet, köşedeki kale düştü, lakin bunun hiçbir önemi yok. Vezir H5. G6 zorunlu, F alır G6, at F6. Veziri istedi, G alır H7, muhteşem bir vezir fedası. At alır H5, fil G6. Mükemmel, sanat eseri gibi bir tablo. İzlediğiniz için teşekkür ederim.